Köy Hayatı Sevenler kanalından hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy sabahıyla arkadaşlar yeniden karşınızdayız. Ee, bugün hem güzel bir köy sabahını yeniden sizlerle paylaşacağım. Hem de e, hayvanlarımıza yemlerini vereceğim. Hem de bahçemize zebze ekiminden önce e, belleme diyoruz arkadaşlar. Şu, şu bu şekilde arkadaşlar belleyeceğiz. Bu görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Ve hayvanlarımıza yem vereceğiz. Ve sabah kahvaltısında ise e, çorba var. Mercimek çorbası. E, bu güzel görüntüleri tek tek sizlerle paylaşacağım arkadaşlar diyerek yavaş yavaş videomuza doğru geçelim. Yem zamanı arkadaşlar.
Hadi bebeğim. Suyunu tergemedi tergemedi. İçine giriyor.
Bu hayvanların ikinci yemi arkadaşlar, sabah erken saatte bir yem ve ondan sonra da saat sekiz sekiz buçuk gibi ikinci yemi.
Heh, ete gel, ete gel. Yeter kızım, yeter. Yeter.
Bunu da mı yiyeceksin?
He, kaldı.
<laughs> Ateş. Ateş. <laughs> Ateş bu çubuktan korkuyor. <laughs> Telefon çubuğundan. Ateş.
Neredesin? Hadi kızım. Şirin. Şirin'den bugünlerde korkuyorum. Sanki buraya mı gelecek?
Erkeklerden korkuyor.
Yok. Sanki buraya gelecek bir şey.
Bak Akbaş'a bak, gidiyor oradan yemiyor, geliyor buradan yiyor her türlü.
He. Akbaş illa annesinden yiyor. Bak ne kadar da kasattım kendimi. Ama illa annesinden yiyecek.
Ya orada yemi var.
Annesi de kendim yiyor.
Geliyor buradan yiyor. Bu ekmeği anne biraz şey yapsan.
He?
Ekmek.
He.
Veteriner diyor ya, içinde şişer sonradan su içtiği zaman.
Bu şey yufka ekmekten. Şeyde.
Fazla verme diyor.
Yok.
Mısırı kestin mi?
He. Yok mısırı ben tavuklara veriyorum.
Mısır da verme dedi.
Mısır artık bitti. Kendileri.
Zaten yemleri de bakın.
Ateş koruma. Burada hayvanların koruması arkadaşlar.
Bugün gelir
Koruma.
yemleri de.
Daha önce yanına geliyordum şimdi. Dediğim gibi elimde telefon tutacağı var. Ondan korkuyor. <laughs> Ateş. Hem de oynamak istiyor. Birazdan yemek geliyor. Senin yemek geliyor birazdan.
Neredesin? Hadi. Ye. Bağırıyor, bağırıyor hayvan.
He.
Ya yemini bitirik. Hı.
Ve bu bölümü de boşalttık arkadaşlar. Saman vardı burada. İçeriki gibi. Buraya şöyle göstereyim sizlere. Şu bölüme de hem koyunun biraz daha yerini güzel bir şekilde yapacağız. Belki de diğer tarafını da ateşe yapabiliriz. Anne tavuklara yem verdin.
Ha şey, mısır verdim ama. O bir yemini bulmadım nerede?
He diye. Ya şey mısırın içinde, çuvalın içinde.
He.
He.
Tamam onu da getirdim ben de. Yok mısır burada satıla koydum.
He. Onlar şey şimdi vermeyeceğim.
Ee,
Veriyorum şeyde, kümeste yemiyorlar.
ya dışarıda.
Dış, kümesin içinde yemiyor, dışarı çıktığında yiyor yemi.
E tamam o zaman kalsın o şey.
Ve diğer taraftan kömür yapımı da var. Arkadaşlar kömür yapımı, şimdi detaya girmeyeyim ama göz ayrı bir video şeklinde yapacağım sizlere. Onu paylaşacağım. Böyle poşet poşet yapıyoruz. Tam detaylı bir şekilde sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Diyerek çorba yapımına doğru girelim. Bugün kahvaltımızda mercimek çorbası var arkadaşlar. Mercimek çorbası çorba. Yani daha önce bahsetmiştim sizlere. Yani annemin yaptığı mercimek çorbası gerçekten arkadaşlar mükemmel bir şey oluyor. Ee, ayrıyetten o tadı ne veriyor, nasıl oluyor diye <clears throat> sizlere de paylaşacağım. Bu havuç falan da mı anne için atıyor?
Heh, havuç, bir tane patates.
Patates de atıyor.
Aha, o şey. Rendenen. Rende benim öyle atıyorum. Kavurunca onu da beraber kavuruyorum ya şeyini. Biz mesela kimi kavurmuyor. Biz pembeleşene kadar mercimeği de kavuruyor.
Bu arada ya havalar buz gibi olunca sular da buz gibi oluyor.
He, suylar soğuk, bulaşığı daha makineye düzmedik.
Buz, buz, buz. Elektrik, tam hayvanlara yemini verdik. Suyunu verdik. Elektrik kesildi. Ve sonradan yeniden elektrik geldi.
Bizim burada elektrik böyle.
Burada kışın ee, duş.
Kandırmıyor, kandırmıyor.
Duş almak için de mesela enerjiler. Normal bizim burada güneş enerjisiyle ısınıyor. Şimdi o arkadaşlar şey olduğu için, kışın olduğu için soğuk havalar, güneş görmüyor. Isıtıcı konuluyor mesela. <clears throat> Isıtıcı olduğu zaman yine musluklara da sıcak su geliyor.
Tabii nasıl doğalgaz çalıştırıyorlar, biz de onu çalıştırıyoruz mecburen.
Ne ısıtıcı. Enerjinin içerisinde ısıtıcı var. Onunla beraber sular ısınıyor. Bizim buraya doğalgaz geldi, şöyle geldi, ilçeye geldi. Arkadaşlar. Mesela atıyorum ki Hatay'ın Kırıkhan ilçesi var. Bizim buradan on beş yirmi kilometre.
Antakya, Kırıkhan buralara geldi.
Antakya var. Antakya'ya geldi. Hmm, bizim Reyhanlı'ya gelmedi. Reyhanlı'ya gelmedi değil mi anne?
Yok, daha.
Ama şeyler çekildi de.
Tamam, borular çekildi.
Borular morlar çekiliyor da gelmedi daha.
Daha. Şimdi soğandan sonra sarımsak da doğrayacağım içine.
Soğan doğradın.
Ha, sonra sarımsağını da doğrayacağım.
Hmm.
Hep beraber kavrulsun.
Yani doğalgazın buraya gelmesi ise bir on yılı bulur, belki fazla.
Anca.
Ölmezsek görürüz. <laughs>
Yani daha Reyhaniye gelmediğine göre.
He baba. Evet. <laughs> Bu montu nerede?
Ne oldu babaanne? Abi halasının aldığı mı? Allah!
Aa, monta bak.
Hala görsün, hala görsün.
He, su var orada, sıcak su var, gel.
Dur hele dur. Bak hele bak. Ne güzelmiş bu ya.
Şimdi hala da görür bunu ha.
Ya? Söyle hala aldığın mont bana oluyor bu sene.
Bu montu sen nereden aldın? He? He? Sıcak mı mont?
Önce aldığın da küçük olmuyordu.
Sıcak mı?
Değil mi oğlum?
Ne baba? He? Ateşe yemek verdin mi sen? Ateşe yemek verdin mi?
Hı.
Verdin mi?
Abo. Yalan söylemeyi de biliyor.
Verdim.
Aha gitti ateşi.
Hı. Bekle, beraber veririz şimdi, bekle.
Verdik biz domatesi.
Arkadaşlar bunun ise bu ne dediler anne bu?
Bu dağ elması diyorlar buna.
Dağ elması.
Hı hı. Bu kalp damarlarına iyi geliyormuş.
Tadı da çok güzel arkadaşlar.
Hı hı. Eşkimsi tat verir.
Evet.
Bu en çok Belen dağlarında olur. Kömürçukur köylerinde.
Vardır çoğu yerde herhalde bildiğime göre de. Ama gerçekten çok güzelmiş.
Ee, bir de Antep, Antep tarafında çok olur.
Çok faydalı bir şeymiş. Nerede?
Antep tarafında bir de Kömürçukur, Belen.
He.
Oralarda olur en çok.
Yani çok faydalı bir şeymiş gerçekten.
Hı hı.
Bizim hembeles nerede? Hembeles. Hembeles arkadaşlar.
Çok olur.
Hembeles derler buna. Ama ben sevmedim gitti hembelesi.
Ya zaten bir faydası da yok işte. Bir meyve olmuş.
Mutfak da sabah biraz dağınık.
E ne yapak, soğuk daha dola hepsini makineye atacak.
Hmm.
Bak buz gibi çeşmeler. Bizim burada aynı da soğuk geliyor.
Öyle.
Ama bir saat sonra tekrar güneşli güzel olur. Hem rengini veriyor bu şey, hem tadını güzel yapıyor.
Şey çorbaya.
Havuç.
Havuç mu?
Havuçla patates.
Şimdi havuçla patatesi bir mi buraya rendeledim?
Hı hı. İkisini bir rendeledim. Şimdi bunun üstüne şeyi atacağım, mercimeği atayım. Sonra bunu atacağım.
Musti nereye gitti?
Ta şeye, köpeğe dedin ya yemek verdin mi, oraya çıktı bence.
Musti!
Neredesin oğlum?
O durmaz ki içeride. O içeride durmaz.
He. Şimdi güneş çıkar, çıktı ya, ha, ısınır, ortalık ısınır.
Ha. Güneş de çıktı.
Sabahleyin çok soğuktu.
Bu halıyı nereden anne? Serdin güzel görünüyor halı ama.
Ne yani?
Halı. Halı flex mi?
E, basılmasın diye.
Güzel görünüyor ama.
Ya çocuk, artık çocuk
Montu. E, e montu giydir, bu soğuk olur.
Gel gel.
Tarkan mısın sen? İçeriye içeri geçsin içeri.
Babaanne, hani montu? Hani montu? Hani mont?
Güneş.
Niye indirdi?
Sabah güneş arkadaşlar.
Halaya gösterseydin daha büyüdü hala. Bir de diyor ki acaba ne zaman giyecek bunu? Kocaman. He.
Nene? Nene.
E? Bilmem. Görmedi. Yok olmaz. Babaya. Hiç mi yok? Şimdi gider getiririm. Zaten şey çorbanın güzel oluyor.
Tamam.
Oynama oğlum. Hadi çorbayı koyayım ocağa. Ya. Şimdi mercimeği iyice kavurucum. Sonra üstüne patatesle şeyi
Maste, maste.
Yeter, pişti zaten böyle.
Hmm.
Patatesle havuç atıyorum şimdi içine. Suyunu koyacağım.
Ateşe yemek verdin mi Musti? Nerede verdin?
Yalan da söylüyor. Ayıp ayıp. Ayıp. Yalan söylenmez.
Bak Musti.
Hayır. Bıçaklarla oynanmaz. Orada bıçak var.
Musti.
Hı.
Kürke bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bunu doldur bana.
Bu ayrı çorbaya tat katan bir şey içinde var mı mesela değişik kimsenin koymadığı çorbalara?
Şöyle samırsak. En çok samırsak tadını güzelleştiriyor.
Başka ne, havuç, patates konuyor mu?
Havuç, patates.
Yani normalde herkes koyuyor mu patatesten havucu falan?
Balık kimi koyuyor, kimi koymuyor. Ama bu tadını daha güzel yapıyor.
Bence de tatlı.
Ee, bunu şeyde, iş yerinde koyduklarını gördüm. Tadı da çok değişik oluyor. Samırsağı mesela biraz kuru naneyle şey kavuruyorsun. Üstüne dökmek için, ama ben içine atıyorum hepsinden. Hı. Aha, bu böyle kaynayacak.
Hmm.
Şimdi biraz tuz attığın zaman taşmıyor. Önceden az bir şey tuz atacağım. Kapağını vur, hiç taşmaz. Heh. Yoksa çorba taşar. Bu taşmaz şimdi. Kapağını vursam da taşmaz.
Musti, ne yapıyorsun? O verme, yiyecek şey verme.
İyi acıktı.
Verme yok.
Tamam hadi gidin gelin hadi.
Hadi git babayla gidecek misin sen? Dur montunu giydireyim.
Ben gidiyorum.
Bekle montunu giydireyim.
Hadi giydir montunu, ben gidiyorum, ekmek alacağım.
Hadi git gel hadi.
Çorbanın yanında ekmek getireceğim.
He gel gel gel. Terliğin nerede? Islattan ayaklarını. Nasıl koşuyor ekmek deyince. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Baba.
Ekmek almaya gidiyor.
Hı?
Ekmek almaya gidiyor.
Hı?
Ekmek almaya gidiyor.
Hı?
Bu da e, karşı köyümüz ya, yan köyümüz arkadaşlar. Bizim köyde bakkal olmadığı için bu tarafa doğru geliyoruz. Çorbanın yanında da normal ekmek olmazsa olmaz. Mehdi, aldın mı ekmek?
Baba. Hı?
Havhavlara bak, havhavlara.
Hı?
Bak bak, havhav var burada.
Hı?
Bak.
Hı?
Acıktın mı? <laughs> Ekmeklere nasıl bakıyor?
Bakayım. Oo,
Burası da bizim yer. Ne yaptın? He?
Adam. Çıkarttım.
Son durak. Son durak. Hadi son durak hadi. Hadi in. Ekmekleri al in.
Hı?
Hadi ekmekleri al in. Kahvaltımıza geçmeden önce yavru köpeklerimiz. Arkadaşlar onlara biraz da daha hala kalan şey vardı.
Oğlum,
Hmm, çökelek suyu vardı.
Oo, gel, gel gidiyor. Hayvanlara gidiyor.
Onlara da vereceğiz.
Hayvanlara.
Kahvaltıdan önce. Elektrik gitmiş yine.
Gidik mi?
Normal.
Tamam, koy şeyin üstüne.
Biz gidiyor Mustafa gelmez. Biz gidiyor Mustafa gelmez.
Mustafa'sız bir iş olur mu? Gel. Gel, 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 gel.
Heh, anladı. Anladı köpeklere gittiğini.
Kime gidecek?
Ayağım.
Aç kapıyı.
Yavru köpek.
Yavru köpek. Ay, oy, oy, oy.
Yok mu? Nereye gidikler? Nereye gidikler? Aha, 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 bak biliyorlar bak. Aha geldiler ha.
Ha geldiler bak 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 bak. Korkuyor korkuyor.
Gel, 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 gel. Gel. Korkma.
Korkma korkma.
Korkma, bunlar yemek istiyorlar, <laughs> yemek. Korkma, gel, gel, gel.
Ha, acıkmışlar arkadaşlar, çok acıkmışlar.
Gel. Korkma. Korkma.
<laughs> Korkuyor Mustafa. Alışır yavaş yavaş.
Yemek istiyor. Yemek. Annem yemek yemek. Al al gel.
Götür götür anne götür, alışır.
Dur sen babanın yanında dur.
Alışır alışır götür.
Dur dur dur. Aa.
Korkma korkma korkma.
Aa.
Hadi git nereye, koş koş koş.
Heh, heh.
Koş koş koş. Yavaş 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 düşersin yavaş.
Gel gel hayvanlara dönecek, gel gel. Heh, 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 heh. Heh, anneler de yiyor bak yazık. Heh. Anneler de yesin yazık. Anneler de aç bak. Evet kalmadı kalmadı, hepsi burada, hepsi burada. Heh. Buru dolu suydu, bu niye böyle boşalıklar?
Yavrular içiyor.
He? Heh. Dur yavruları içsin, yavruları içsin. İçsinler de gidin suyu da getireyim gelmeden.
Yazık, görüyorsunuz arkadaşlar nasıl acıkmışlar. Son kaç gündür, yani dört beş gündür bu şekilde yem getiriyoruz kendilerine. Mesela çökelek suyu olsun. Yemekten mesela ne olursa getiriyoruz kendilerine. Yavaş yavaş kendisi, yavrular kendini toplamaya başladı. Yoksa birden yani bitmişti. Şu küçüğe bakın. Arkadaşlar. Bu da aynı beraber ama bak şuna bakın, şuna bak. Küçük kalmış. Bir şey yapmaz mı? Bir şey yapmaz. Hadi yesinler bırak. Doyuyorlar bak. Annesi de doydu. Ne anne vereceksin?
Su da vereyim önlerine, yazık susuzlar. Ha nene.
Peki yiyor.
Evet babanın ayağını yiyecek.
Aga gitti.
Dur dur.
Gitti aga. Baba gitti aga.
Ne korkma korkma korkma.
Aga gitti. Aga gitti.
Yazık nasıl acıkmışlar değil mi?
Ya?
Aga gitti.
Evet, evet, bak yiyorlar, bak yazık bak.
Çiçek diyor. Balık balık.
Bak maşallah şuna nasıl olur bak.
He, o iyi, bak bu da iyi.
Baba.
Tabii bu küçük almış. Baksana bu küçük.
O çok ufak kalıp şey, demek ki aç bırak, doymuyor annesine. Bunlar büyük diye annelerine emiyor.
Hmm.
O yetişemiyor annesine. Bak.
Nene, nene.
He. Korkma oğlum, yavru yavru bunlar.
Maşallah doydular bak.
Hı hı. Hadi gidelim yavru köpekler yesin.
Haydi, haydi biz de kahvaltı yapmaya gidelim hadi.
Hadi biz de yemek yemeye gidelim. Onlar bak bizi görünce koşuyorlar.
<coughs> Elhamdülillah ya Rabbi çok şükür.
Bak şimdi gelmezler. Doydular ya.
Oo, sabah soğuk oluyor biraz arkadaşlar.
Gelmezler şimdi. Evet doydu.
<coughs> Elhamdülillah ya Rabbi çok şükür.
Yavaş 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 demirler. Heh, hadi yürü. Önüne bak ciğerim, önüne bak. Hadi. Hadi yürü. Önüne bak oğlum.
Sıcak mı?
Ekmeği de getir.
Öyle değme sana.
Yok ha, sıcak.
Balık balık. Balık açın.
Nerede balık?
Balık açın.
Çorbanın içinde balık mı tutur?
Ha.
He.
Baba balık açın.
Ve sabah kahvaltımız aynen bu şekilde bugün arkadaşlar.
Nana içiyorum. Ben de içiyorum. Ben de içiyorum.
Bir köy sabahı videosunun burada sonuna geldik.
Nana, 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 nana.
Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
He.
Ben de içiyorum.
Tamam sen de ye.
Nana içiyor.
Yo sen yedin. Sana yoktur.
Ben de içiyorum.
Hı.
Sana yoktur.
Sana yok ya, sen içtin.
Nerede içiyorum?